The farmer in the dell, the farmer in the dell, hi ho the dairy-o.
Melis gel. Gel. Merhaba arkadaşlar. Biz alışveriş merkezine geldik. Duru ile Melis'e oyuncakları bindirelim dedik. Duru. Nereye gidiyorsunuz? Duru. Balonu düştü. Aa. Şaşırdın mı sen? Şaşırdın mı? Al balonunu. Güzel mi Duru? Duru. Aa. Bitti. Bitti. Binmeyeceğiz. Bitti. Gel. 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 Al balonunu al sen. Dur. Dur. Gel al balonunu al. Al balonunu. Binmeyeceğiz ona. Hayır. Durucuğum. Durucuğum bırak gel. Çok sevdi. Ama binmeye çalışıyor. Ayrılmıyor. Hadi gel. Melis'in yanına gidelim. Gel. Gel görüşürüz. İyi günler. Gel. Gel hadi gel. Gel. Oley. Çarpar. Girme yolun üzerine gel. Hayır. Anneciğim bitti diyorum gel. Hayır anneciğim bitti. Gel Melis'e gidelim gel. Duru. Vallahi çarpacak sana. Aa nerede? Melis nerede Melis? Durucuğum.
Bırakmıyor. Hadi gel. Bitti, durdu, durdu. Duru. Duru. Kalkar mısın? Duru. Hadi. Çağır. Ha, dede var orada. Hadi yürü. Melis, buluşun ortada. Sarılın. Sarılın, sarılın.